Size merhabalar arkadaşlar.
<laughs>
Biz bugün yeni bir video yapacağız. Biliyorsunuz resim yapmıştık.
Evet, daha önceki videomuzda. Bugün ne yapacağız bakalım?
Limon baskısı. Ben limon baskısı nasıl yapılıyor biliyorum. Bir keresinde annem bana öğretmişti.
Evet, arkadaşlara da gösterelim bugün. Bilmeyenler varsa aramızda, değil mi?
Evet. Siz bilmiyorsanız patates baskısı da var.
Evet, ip baskısı daha sonraki videolarda onları da gösteririz.
Evet. Paten, paten kayarken kaskımı da takacağım. Paten şeyim de var.
Tamam o zaman.
Paten başlayalım.
Başlayalım mı baskımıza?
Ya
Evet, şimdi elimizde bir tane limonumuz var değil mi?
evet arkadaşlar, bir tane de sulu boyamız var.
Evet.
Bunu şimdi yarıya bol böleceğiz biz.
Keseceğiz, değil mi?
Evet. Yani böleceğiz.
Nasıl yapıldığını anlat istersen biraz.
Önce limonu bölüyorsunuz. Sonra boyuyorsunuz sulu boyayla. Sonra da basıyorsunuz.
Bu kadar basit, değil mi?
Evet. Ben şimdi size ne nasıl yapacağımızı göstereceğim.
Tamam, kesip o zaman başlayalım.
Evet. Arkadaşlar, biz şimdi limonumuzu kestik. Şimdi bunu boyayalım.
Boya bakalım, göster arkadaşlara.
Bakın arkadaşlar, böyle boyuyoruz. Yavaşça. Limonun ondan sonra şekli bozulmasın. Şimdi ne yapacağız göstereceğim ben. Biliyorum. Şöyle boyayacağız. Ben pantolonumun rengini seçtim çünkü bu renk daha güzel. Değil mi anne?
Evet, istediğimiz her rengi boyayabiliriz.
Evet, sarı boyayabilirsiniz. Ama beyaz belli olmaz. Beyaz istiyorsanız yapabilirsiniz ama. Ay, ben yanlış yere gittik.
<laughs> Evet, hepsini boyadıktan sonra baskımıza yapacağız.
Evet, göstereceğim ben size nasıl baskı yapacağınızı.
Evet, şimdi limonumuzu boyadık. Göster arkadaşlara.
Boyadık. Şimdi buraya basacağız onu.
Bas bakalım.
Nasıl basacağımızı göstereyim. İyicene basacağız.
Evet, bakalım olacak mı?
Olmuş mudur?
Kaldıralım bakalım. Evet, olmuş. Bir tane daha basabilirsin.
Güzel çıkıyor. Arkadaşlar ben şu anda yeşile boyadım bunu. Şimdi basacağız.
Evet, bir de yeşil basalım. Evet.
Evet arkadaşlar, sırada mavi var.
Evet, onu basalım. Çok zevkli bir de değil mi? Bak.
Evet.
Evet, çek bakalım.
Aa, çok tatlı oldu.
Evet. <laughs> Evet. Çok zevkli.
Ha, hala çıkıyor.
<laughs> Sonrakiler daha güzel çıkıyor bence, değil mi?
Evet.
Bak.
Her yere basıyorum.
Her yere baskı oldu. Değil mi?
Evet arkadaşlar. E, turuncu yaptık ama bir renge dönüştü bu. Ne rengi?
Maviyle karıştığı için değil mi? Bas bakalım ne renk çıkacak.
Evet. Oo, turuncudan geçmiş bu sarıya.
<laughs> Koyu turuncu gibi değil mi?
Evet, koyu turuncu.
Hardal rengi olmuş. Ama güzel çıkıyor bak.
Çiçeğe benzemiş değil mi?
Evet.
Çiçek baskısı diye, diye diyelim buna. Evet arkadaş. Evet arkadaşlar, ben şu anda kırmızıya boyadım bunu.
Basalım bakalım ne renk çıkacak. Her seferinde farklı renk çıkıyor değil mi? <laughs> Aynı limonu kullandığımız için.
Evet, bir tane. Ha?
Onlar farklı limon da kullanabilirler değil mi? Her basmada.
Evet.
Kaldır bakalım. Evet, bas bakalım.
Basayım mı?
Hı hı. Birkaç daha basabilirsin istersen.
Şuraya basayım.
İstediğin her yere. Oo, çok güzel çıktı. <laughs> Ama bayağı zevkli bu baskı işi değil mi? Evet. Bence çok güzel oluyor.
Evet, çiçek baskısı diyelim ya. Çok tatlı.
<laughs> Bakalım nasıl çıkacak.
Evet arkadaşlar, şu anda siyah yaptık.
Bas bakalım.
Vay. Neler çıkacak.
Bakalım nasıl çıkacak. <laughs>
Ben de bugün Mickey Mouse'u giyindim.
Evet. Çek bakalım nasıl çıkacak. Unutmayalım orada. Oo, siyah da güzel çıktı değil mi?
Evet. White.
Bas bakalım. Oo.
Yakışıklı siyah.
Bayağı iyi. <laughs> Tutarak çek, kağıt kalkmasın. Oo, çok güzel çıkıyor.
Her yerden basacağım ben siyahı. Çok tatlı çıktı.
Bitti artık rengi. <laughs>
Evet.
Bakalım o ne renk çıkacak.
Arkadaşlar biz e, mavi yapmıştık ama e, siyaha benzedi birazcık.
Göstereyim. Hadi bas bakalım.
Koyu mavi oldu. Şöyle. Oo.
Ama güzel çıkıyor değil mi? O renk de çok güzelmiş.
Şimdi şu maviden daha güzel mesela.
Evet. Bir sürü limon baskın oldu, gördün mü? <laughs>
Evet. Boşluk yerlere dolduracağım.
Hmm, çok güzel oldu Ayşe Melis.
Şöyle yapmadığım yerlere de yapayım.
Evet, başka renkte denemek ister misin?
İsterim.
Bilmiyoruz.
Yeşil.
<laughs> Sarı yaptık ama bakalım ne çıktı. Bas bakalım.
Arkadaşlar biz sarı yaptık ama bu sefer de yeşil çıktı.
<laughs> Bas bakalım.
Renkleri elde ediyoruz biz.
Evet, boş bulduğun yerlere basabilirsin.
Evet, şurada.
Bak bu tepelerde boş, biraz çek şöyle.
Hoppa.
Oo, güzel bir renk çıktı.
Yeşil çıktı ama olsun. Öbür yeşilden daha açık bir yeşil oldu.
Dur şöyle çekelim. Oralara da basmak istersen bas bakalım. Hmm, harika. Bahçede var nasıl olsa limon ağacı değil mi? Bol bol toplar <laughs> yaparız.
Evet. Ah, ne güzel limon kokusu.
<laughs> Nasıl bastın değil mi?
Arkadaşlar bakın. Evet.
Bakalım onun rengi nasıl çıkacak? Bas bakalım.
Nereye basacağız?
Nereye basalım? Bak şu tarafta biraz boşluklar var.
Ha, evet.
Kaldır bakalım.
Ay, yerim ben seni.
<laughs> Bas bakalım boşluklara.
Ay yerim yerim. Ay tatlış.
Çok tatlı çıkıyor değil mi?
Ay çok tatlı çıkıyor da.
Farklı renklerde de basabilirler. Bak buralara da basabilirsin. Oo, harika çıkıyor. Evet.
Anne ya.
Bu tarafta da var.
Özel. Ha? Yes. Ay çıkmadı.
<laughs> Yarısı dışına gitti.
Evet.
Evet, bu kadar yeterli mi?
Yeterli.
Şöyle yakından gösterelim arkadaşlarına. Bence harika bir şey.
Arkadaşlar bakın fasulye gibi oldu.
<laughs>
Kaldı böyle.
Ama çok güzel oldu baskıların.
Evet. Evet arkadaşlar ben baskımı yaptım. Siz de denemelisiniz.
Çok eğlenceli değil mi bir de?
Özellikle hangisine bayıldım? Bayıldım biliyor musunuz şunlara?
<laughs> Evet.
Çok tatlış oldu.
Yaparken çok eğlendik değil mi?
Evet. Şöyle göstereyim ben size.
Yakından çekeyim ben de. Tamam, o zaman videomuzu kapatalım değil mi?
Çok tatlı oldu. Evet. Bizi seviyorsanız like atmayı unutmayın.
Ve abone olmayı değil mi? Bay bay.
Bay bay.